Al tatlım. Bununla bunu açıyorsun, tamam mı? Yuvarlak şekilde. Bak örnek burada. Tamam mı? Hamurunu aç, ben geliyorum.
Gel buraya da.
Yapalım. Yeterli fıstık.
Ne lazım diyor?
Kaşık lazım. Kaşıkları gördü ya. Salça sürüyorlar.
Arkadaşlar alalım. Bitti mi? O zaman arkadaşlar onu annemize verebiliriz. Sonra diğer oyuncaklarla oynayabilirsiniz isterseniz. Olur mu? Öyle yapalım mı? Oyuncaklarla oynayabilirsiniz istediyseniz. Tamam mı? Aferin size. Hadi bakalım.
Allah'ım sosu falan sürmeye çalışıyor ya. Dikkatli oluşa bak.
Aç bakalım tatlım. Biraz un ekleyelim. Tamam, yeterli artık. Eve götürmüşsün.
Domates, biberleri koymuş sonra salça sürüyor.
Evet. Güzel. Sen de diğer
Evet, Hilal'in pizza tabağı böyle olmuş arkadaşlarım.
Harikasın.
Çok güzel yapmış. Hadi bir de Pusat'a söyle, bir de o getirsin göstersin. Pusat. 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 Pizza tabağını babana göster gel. Pusat.
Gel gel gel.
Buradayız, gel babaya göster.
Bakayım bir.
Oo, bol çörek otlu olmuş ya bu.
Harika olmuş. Sen bunu yiyebilecek misin?
Alabilirsiniz diyor.
Yok ya, ne yapalım, alalım.
Getir, ver ver ver. Ver.
Alalım mı?
Al.
Yok abi, bir şey bulsak, hayvan falan bulsak yazık verirdik hani.
Biz şunlar.
Ay çok şanslıyım. Biri kızımdan, biri oğlumdan pizzam. Yemeğim hazır bugün.
Tamam, ablaya söyleyelim.
Çünkü.
Salatalık yıkayacağım ben. Salatalık
Hadi yıkayın bakalım. Oo, bu ne?
Bilmiyorum, patlıcan.
Lahana mı?
Ben buna
Lahana gibi bir şey. Muz var. Patates var. Oo, kuşkonmaz bile var. Iceberg var. Gerçek musluk takmışlar ama su yok tabii ki. Şakacıktan yapıyorsunuz.
Senin de hareket ediliyor.
Evet. Fazla hareket ettirme, belki bozulur. Oo, sarımsağın da var Pusat.
Dedim ben bunları.
Önünde sarımsağın da var.